Sonucu çok sayıda yaralı olduğu haberleri geliyor. Dileriz bir can kaybı yaşamayız ama tabii çok dikkatli olmak lazım. Bir beton mikseri bu saatte acaba o bölgede seyredebilir mi? Bunu bilemiyoruz. Bir görgü tanığı, evet, Emrah Turan bir görgü tanığı şu anda telefon hattımızda. Emrah Bey merhaba.
Merhaba.
Geçmiş olsun efendim. Siz acaba neredeydiniz tam olarak, kazayı bize anlatır mısınız?
Ya olay yakındı zaten. Çöktüğü zaman hemen yaklaştım olaya zaten. Şu anda köprü çökmüş vaziyette. İtfaiye ve polise müdahale ediyor zaten. Polisler yolu kapatmışlar. İtfaiye de zaten
Tam nasıl oldu? Neredeydiniz o anda? Görebildiniz mi kazayı?
şu anda olayın hemen yanındayım. Yani 100 metre yanındayım şu anda.
Nasıl oldu Emrah Bey kaza?
Ya bir tane beton mikseri sanki çarpmış gibi gözüküyor ama belki de çarpılmış da olabilir yani. Şu an tam beton mikseri altında bir tane de Ford Transit. Kapalı kasa. O herhalde tam yani şoförün olduğu tam yere düşmüş. İçinde herhangi bir ölü olabilme ihtimali yüksek yani.
Beton mikserinin içindeki şoför de yaralı olabilir diyorsunuz.
Evet, evet.
Bir beton mikseri mi, başka bir etken de olabilir mi burada?
Ama
Nasıl çarptı? Yani ayaklarından birine mi çarptı?
yani şu an tam bilmiyorum. Belki de çarpmamış olabilir. Şu anda en yani şey olarak beton mikseri yakın yani şu anda.
Peki yani yaralı çok mu?
Bir saat. Evet.
Acaba tam olarak orada trafiğin tabii yoğun olduğunu tahmin edebiliyoruz ama
Şu anda trafik kapalı var şu anda. Ne metrobüse hareket yapabiliyor. Herhangi bir şey yapamıyor zaten.
bölge kilitlenmiş durumda.
Tabii tabii.
Çok geçmiş olsun. Yani siz çok yakın mıydınız bilemiyorum ama
Sağ ol, teşekkürler. Şu anda yani 50 metre yakındayım şu anda. Şu anda görebiliyorum yani.
peki saat kaç civarı oldu?
Şu anda itfaiye ekipleri şu anda müdahale ediyor olaya.
Müdahale, evet çok ciddi bir kaza olduğu görülüyor.
Ambulans falan gelmiş şu anda.
Pardon, duyamadım.
Şu anda ambulans falan burada. Ambulans falan gelmiş, yardım ediyor.
Kurtarma ekipleri orada.
Evet.
Sabah erken saatlerde mi oldu? Ne zaman oldu tam olarak?
Yani şu anda kaç saat? Yani 10 gibi falan oldu yani. Bir yarım saat falan oldu yani.
Yarım saat civarı.
Tabii tabii.
Peki tam olarak hangi bölgede? Yani metrobüse ulaşan kişilerin de olduğu yoğun bir saat de olabilir. Sabah erken trafik saati aynı zamanda.
Tabii tabii. Yani Cihangir Üniversite metrobüsünün bir durak önce, yani tam nasıl söyleyeyim, Avcılar Mezarlığı geçtikten sonraki ilk şey. Üst geçit, öyle söyleyeyim size.
Yeni bir üst geçit miydi acaba, o bölgede mi oturuyorsunuz bilmiyorum ama eskilerden biri mi, yeni bir üst geçit mi?
Tam o. Yo benim bildiğim edindiğim kadar köprü yeni değiştirilmiş yani tekrar yapılmış. Yeniden yapılmış, yani yeni yapılmış bir köprü burası şu anda.
Anlıyorum. Yani size de çok büyük geçmiş olsun. Yani bir üst geçidin tamamen E5 karayolu üzerinde çökeceği kimin aklına gelir tabii ki, bu çok önemli.
Sağ olsun. Tabii tabii.
Peki çok ciddi bir vaka var mı acaba?